Nüfusu 17 milyon 306 bin. En büyük şehri Amsterdam'ın nüfusuysa yaklaşık 821 bin. İstanbul'dan bu şehre yolculuk uçakla aktarmasız bir şekilde yaklaşık 3,5 saat sürmekte. Amsterdam Schiphol Havalimanı dünyanın en yoğun havalimanlarından biri. Havalimanının şehir merkezine yakın olması ve ülkenin 322 metre yüksekliğinde Voltzberg Tepesi hariç tamamen düz bir coğrafyadan oluşması havalimanının bulunduğu bölgede büyük bir sorun da beraberinde getiriyordu. Gürültü kirliliği. Hükümet bu sorunu havalimanının etrafına bu şekilde engebeli bir arazi oluşturarak çözdü. Batı Avrupa'da bulunan Hollanda'nın aynı zamanda Karayipler'de de 3 adası bulunmaktadır. Bu adalara genel olarak Hollanda Karayipleri denir. Yüz ölçümü bakımından yaklaşık 41.526 kilometrekarelik bir alanla 134. sırada yer alan bu küçük ülke ABD'den sonra dünyanın en büyük tarım ihracatçısı unvanını elinde bulunduruyor. ABD'den 236 kat küçük olmasına rağmen tarımdan para kazanma yarışında onu zorluyor ve kullandıkları ileri teknolojilerle diğer ülkelere örnek oluyor. Yaklaşık 50 bin yatırımcı ve 600 bin çiftçinin görev yaptığı Hollanda'da tarımın kalitesi uzmanlaşmış mühendislerin tetkikleriyle sürekli arttırılmakta ve prensipleri dışına asla çıkılmamaktadır. Örneğin bir çiftçi kafasına göre birden fazla ürün yetiştirmek istiyorsa bu onun için çok zordur. Çünkü mühendisler ekim yapılacak alanın her noktasını didik didik kontrol ederek ekilecek ürünün uygunluğunu tespit etmektedir. Arazide ne yetişeceğine kooperatifler karar verir. İlaçlar, kullanılacak su, yapılacak kesim ve kontroller tamamen kooperatif yetkililerince anlatılır ve çiftçi bunları usulünce yerine getirir. Ürünün fiyatlandırılması ise yeminli eksperler tarafından belirlenir. Ne alıcı ne de satıcı fiyatlara etki edemez. Tarihte birçok harp olmuştur ama hiçbir ülke suya karşı harp ilan etmemiştir. Hollanda coğrafi konumu bakımından geçmişten günümüze suyla mücadele etmektedir. Çünkü toprakları su seviyesinin altındadır. Bu mücadelede Hollanda bataklıkları kurutup denizi doldurarak toprak kazanma hamlesi yapmış ve karasal alanının yaklaşık %20'sini böyle elde etmiştir. Hollanda'nın suya karşı en önemli silahlarından bir tanesi de yel değirmenleridir. Bulunduğu çevreyi masalsı bir şekle sokan bu yel değirmenleri rüzgardan aldığı güçle su seviyesinin altındaki yerlerden suyu pompalamakta ve olası su baskınlarını engelleyerek suya karşı yaptıkları mücadelede aktif rol almaktadır. Ülkenin Hollandaca ismi Netherlands, yani alçaktaki ülke anlamına gelmekte. Bunun sebebi ülkenin yaklaşık %38'inin deniz seviyesinin altında olması. Avrupa'nın coğrafi olarak en alçak ülkesi olan Hollanda'nın en alçak bölgesi deniz seviyesinden 7 metre aşağıda bulunan Prins Alexander. Amsterdam Schiphol Havalimanı ise deniz seviyesinin 3 metre altındadır. Yani toprağın Hollandalılar için önemini anlatmaya kelimeler yetmez. Çünkü topraklarını çok zor şartlar altında elde etmişler. Bu arada çocuklar da küçük yaşlarında tarımla tanışıyorlar ve toprağın önemi aileleri tarafından onlara aşılanıyor. Ayrıca burada çocuklar yaz kış erken yatıyorlar. Her çocuğun günlük uyuması gereken süre hesaplanıyor ve öğretmenler çocukların uyuması gereken zamanı ailelere bildiriyorlar. Genellikle akşam 6.30-7.30 arası çocuklar uyumuş oluyor. Bunun sebebi ise çocukların okulda tam performans göstermelerini sağlamak. 1918 yılında kurulan Hollanda'daki Wageningen Üniversitesi dünyanın en büyük tarım üniversitesidir. Tarım alanında moleküler biyoloji ve biyoteknoloji konularında lisans, yüksek lisans ve doktora seviyelerinde çeşitli programlar sunar. Öyle ki doğru melezlemeyle elde edilmiş Hollanda süt inekleri yılda ortalama 7000 litre sütle dünyanın en çok süt veren inekleri olarak kabul edilmektedir. Ayrıca ülkede ziraate ayrılan toprakların %68'ini otlaklar oluşturmaktadır. 2012'de Amerika'da yapılan ve 17 ülkenin katıldığı dünyanın en iyi peyniri yarışmasında 40 kişilik jüri tarafından Hollanda peyniri 1996 ve 2004 yıllarında olduğu gibi birinci seçilmiştir. Kaynağı net olmayan bilgilere göre Hollanda'nın bulunduğu bölgede M.Ö. 400 yılından beri peynir üretilmektedir ve Hollanda dünyanın en büyük peynir ihracatçılarından biridir. İnsan gücünü minimuma indiren bir diğer örnekse şöyle. Toprağın altındaki suyun, nemin, minerallerin oranlarını ve toprağın sıcaklığını, belirli bakterilerin aktivitelerini sürekli tespit eden sensörler bulunmakta ve sistem bir yapay zeka tarafından kontrol edilmektedir. Tarım alanının herhangi bir bölgesinde su ya da minerallerde eksiklik varsa o bölgeye otomatik olarak takviye yapılıyor. Ürünlerde hastalık varsa bu da yapay zeka tarafından tespit ediliyor. Hasat zamanında ise birkaç drone seferleri yapılarak ürünler toplanıyor. Hollanda'da bunun gibi kendi kendine süren traktörler, biçer döverler, hasat ve ilaçlama dronları gibi araçları görmek mümkündür. Ayrıca teknoloji tarımla öyle uyum içinde ki mesela toprağın altındaki bazı kaynaklar çoğu zaman tüm araziye eşit miktarda dağılmıyor. Yani bir tarlanın kuzey tarafı güney tarafına göre daha sıcak, bakteri miktarından daha zengin veya belirli mineraller konusunda daha fakir olabiliyor. İnsanlar bunu anlayamazken teknolojik aletler tespit edebiliyor ve ona göre işlem yapılıyor. Dünyanın en büyük 16. ekonomisi olan Hollanda'yı her mevsimde ziyaret etmek mümkündür. En önemli şehirleri ise Den Haag, Rotterdam, Eindhoven, Utrecht, Lahey, Groningen ve Amsterdam'dır. Bazı şehirlerde ise belediye başkanlarının yanı sıra nöbetçi belediye başkanları da var. Görevleri gece hayatını düzenlemek. Ülkede ulaşım, toplu taşıma ve araba kullanımına kıyasla çoğunlukla bisikletle sağlanmakta. Aileler çocuklarına yürümeyi öğrendikten sonra denge bisikleti adı verilen pedalları olmayan bir bisiklet alıyorlar ve böylelikle çocuklar çok küçük yaşlardan itibaren bisiklet kullanmaya başlıyorlar.
Hemen hemen bütün çocuklar okullara bisikletle gidip geliyorlar. Memurlar, işçiler, iş adamları, hatta ülkenin başbakanı bile bisiklet kullanıyor. Başbakan Mark Rutte pek çok kez bisikletiyle görüntülendi. Hatta geçtiğimiz yıllarda kralla görüşmeye dahi bisikletle gitmiş. Bir turist olarak Hollanda'ya giderseniz ve bisiklet kullanmayı bilmiyorsanız belediyeye başvurup ücretsiz bir şekilde size özel ders vermelerini talep edebilirsiniz. 17 milyonluk nüfusu bulunan Hollanda'da yaklaşık 23 milyon bisiklet bulunmakta. Ayrıca çok sayıda kanalların bulunduğu Hollanda'da her yıl kanallardan yaklaşık 25 bin bisiklet çıkarılıyor. Amsterdam'daki yolculukların %32'si bisikletle yapılmaktadır. Bisikletlerin kullanımının tarihi ise şuradan geliyor. Hollanda 1973 yılında petrol krizine girmiştir ve hükümet vatandaşların araba kullanımını azaltma yolunda önlemler almış, 1974 yılına kadar pazar günleri trafiğe çıkmak yasaklanmıştır. Bunun sonucunda ise halk bisikletlere yönelmiştir. Daha sonradan bisiklet yolları yapılmaya başlanmış ve bugünkü şeklini almıştır. Ayrıca Hollanda bisiklet konusunda ilklere imza atan bir ülkedir. 2011 yılında Hovenring adında bisiklet kavşağı yapılarak ana yolda bisiklet kazalarının önüne geçmek için adım atılmıştır. Hollanda'da ot kullanımı polisin izin verdiği tüm bölgelerde serbest. Hatta 2017 itibariyle ülkede yetiştirilmesi yasal hale getirildi. Birçok kafede satışı yapıldığı için 18 yaşın altındaki kişilerin belirli kafelere alınması yasak. Kafelerde göreceksiniz ki bu ülkede en yaygın atıştırmalık mayonezle servis edilen patates kızartması. Ülkede kişi başı ortalama bira tüketimi yılda yaklaşık 75 litredir. Hollanda'da bulunan McDonald's'larda diğer ülkelerden farklı olarak içecek kısmında kola ve gazozun yanı sıra bira da servis edilmektedir. Bugün dünyada birçok ülkede eşcinsel evlilikler yasal halde. Fakat Hollanda bu ülkelerin ilki. 1 Nisan 2001 tarihinden beri eşcinsel evlilikler yasal. Bugün pek çok ülkede sokağa çöp atma yasağı bulunsa da çoğunda bu yasak uygulanmamakta. Hollanda'da bu yasak katı bir şekilde uygulanıyor. Sokağa çöp atmanın cezası 185 euro. Ülke genel olarak çok güvenli ve suç oranı düşük. Hapishaneler bomboş. Fakat son zamanlarda Orta Doğu'dan gelen mülteciler buralarda barınmayı tercih ediyorlar ve hapishaneler onlar için birer ev haline dönüşmüş. 1998 yılından beri her ayın ilk pazartesi günü saat tam öğlen 12'de 1 dakika 26 saniye boyunca bu alarm çalmaktadır. Bunun nedeni olası bir probleme karşı alarmın çalışıp çalışmadığını denetlemek. İkinci Dünya Harbi sırasında Yahudileri sınır dışı etmek için 8 numaralı tramvay hattı kullanıldığından dolayı Amsterdam'da 8 sayısı tramvay hatları gibi yerlere asla verilmemiştir. Hollanda'da trenlerse %100 rüzgar enerjisiyle çalışır. 10 yıl önce başlayan proje 1 Ocak 2017 tarihinde sonuçlanmış ve trenler tamamen rüzgar enerjisiyle çalışır hale gelmiş. Belçika, Finlandiya ve Hollanda'da kurulan rüzgar enerjisi santrallerinden sağlanan enerjiyle trenler şu an günde 600 bin yolcu taşımaktadır. Hollanda'da kiracı olduğunuzda size 4 adet ev anahtarı veriliyor ve üzerinize zimmetleniyor. Bu anahtarlardan biri kaybedildiğinde anahtarcılara gidip yenisini çıkarmak o kadar kolay değil. Ancak mahkeme kararıyla yeni anahtar çıkarılabiliyor ve belirli bir para cezası ödeniyor. Eğer anahtarı evde unuttuysanız ancak o şekilde çilingirci çağırabiliyorsunuz. Hollanda Kültür Bakanlığı verilerine göre Amsterdam'da 2500 adet houseboat yani tekne ev bulunmaktadır. Arazinin oldukça değerli olduğu Amsterdam'da vatandaşlar gelirlerinin büyük bir kısmını gider olarak kiraya vermemek ve konut ihtiyaçlarını gidermek için tekne evi tercih ediyorlar. Hollandalılar dünyanın en uzun boylu insanlarıdır. Erkekler ortalama 184 cm uzunluğunda, kadınlarsa 171 cm uzunluğundadır. Bunun birbirinden farklı sebepleri vardır. Artan refah seviyesi, zengin bir diyet ve sağlıklı yaşam gibi etkenleri sebep olarak gösteren araştırmacılar, son zamanlarda Hollandalı erkeklerin uzun boy genini taşıdıklarını ve bu genlerin daha da çoğaldığını belirtmektedirler. Hollandalılar topraklarının yaklaşık 1/4'ünü denizden elde etmişler. Yel değirmenleriyle bataklıkları kurutup denize ve nehirlere set çekip ülkeyi kurmuşlar. Hollanda tarihinde çok sayıda su baskınları yaşanmış, su bentlerini yaparkense çok sayıda can kaybına uğranmıştır. Başkent Amsterdam 11 milyon ahşap kazık üzerine inşa edilmiş bir şehir. 1300'den fazla köprüye sahip. Şehirde su seviyesinin düşmesi, ahşap kazıkların havayla temas etmesine sebep olup çürümesine yol açacağından Hollandalılar yel değirmenleri ve su bentleriyle şehirdeki su seviyesini sabit tutuyorlar. Her ne kadar bu konuda başarılı olsalar da kazıklar üzerine kurulmuş şehirde eğrilmeler görülebiliyor. Bazı evler öne, arkaya, sağa sola yatmış şekilde. Bu evlerin görüntüsü Amsterdam'ın suya karşı gösterdiği mücadeleyi çok iyi anlatıyor. Hollanda bir deprem ülkesi olmadığı için bu eğrilmeler bir tehlike açığa çıkarmamakta. Belediye gerekli önlemleri alıp temelleri sağlamlaştırıyor ve bugün dünya üzerinde en çok lale üreten ülkelerden biri de Hollanda'dır. 11. yüzyılda Kanuni Sultan Süleyman'ın Hollanda kralına lale soğanı göndermesiyle bu çiçekle tanışan Hollandalılar şu an dünyanın dört bir yanına lale ihraç ederek ekonomilerine etki edebilecek kadar çok miktarda gelir elde ediyorlar. Hatta son yıllarda Türkiye bile lalelerini Hollanda'dan ithal etmektedir. Özetle Hollanda kısıtlı olan topraklarında teknolojiyi son derece verimli kullanıyor. Bizim Türkiye olarak onlardan örnek alabileceğimiz güzel bir özellik bu. Ülke videolarının devamı gelecektir. Yeni videolarda hangi ülkeleri tanıtmamı istersiniz? Ayrıca abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.